Günaydın. Oğlum, bu kar kabak tadı vermeye başladı ya. Bak şu dubaya bakın, dubaya. Dubadan anlayın ne kadar çok kar var. Kabak tadı verdi yani. Harbiden kabak tadı verdi. Yani her şeyin fazlası zarar abi. Kim o ya? İnanılmaz. İnanılmaz. Dur bakalım. Ya arkadaş ne karmış be. Gitmiyor, erimiyor, bitmiyor abi. Vallahi kaçıncı gün saymadım ama bayağıdır böyleyiz işte yani, bak al. Kümesin önü az bir şey açıldı. Bir hafta geçti böyleyiz. Sıktı, bunalttı yani. Bak şu tepelerden anlayabilirsiniz ne kadar eridiğini. Güneş açıyor 2 gündür. Ona rağmen böyle yani. Ha bak, şuranın çatısı da bayağı açıldı, metal. Kümes de öyle kenardan kenardan açılıyor. Kış iyi oldu ya bu sene. Yani ağlamaz çiftçi mifçi işte. İnsanlar su yoktu mu yoktu ağlamazlar artık. Yani. Hadi eyvallah. Merhaba dostlar. Lan bu kar gitmiyor abi. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Hava zaten eksi 4-5 şu an. Öyle başladı gün ama güneşli başladı. Bugünkü güneşten umutluyum yani. Bugünkü güneş çözecek sanki. Bayağı bir. Evet, çözsün abi, yeter ya, sıkıldık ya. Bıktık ya, vallahi bıktık yani. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Pis, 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 pis. Kedicik karlarda yuvarlanıyordu. Çıkarmadık onu. Hasta hasta olmasın hesabı. Yani karlar da buz gibi oldu yani, sertleşti artık. Kuşlara su kaynatıyorum, veriyorum. Suluklar donuyor abi. Donuyor. Ona bir çözüm getirmem lazım ya, yurt dışına gitmeden yine. Şurayı bak izole ettik. Şu açıktan bile donuyor abi. Donuyor. Donuyor yani.
Şuradan bile alıyor soğuğu yani. Donuk. Hadi eyvallah. Evet, güneş fena çıktı ya. Hava sıcak lan. Eritiyor, fena eritiyor karları. Eritsin bakalım. Eritsin yani. İyi hadi bakalım hadi. Baksana. Evet, şimdi karga da düzeldi, toparladı. Ama işte abi bir sarı yavrumuz, bir kendi o küllü kırmızı yavrumuz gitti abi. Bir tane de kaçırdık. 3 kuş gitti. 10 kuş getirdik. 3 kuş kaybettik. 7 kuş fazlamız var. İyi ama nüfusumuz iyi. İyi iyi maşallah maşallah. İyi bakalım. Bak otlanıyorlar. Otlansınlar abi. Ya şu kötü oldu ama yapacak bir şey yok abi. Yapabileceğim bir şey yok yani ona. Ona yapabileceğim bir şey yok. Çakıl koyacaktık. Ondan da vazgeçtik. Dur bakalım. Bak gözlerine damla sıktığım şeyler, çocuklar iyi. Yani ne olan neye bakıyorlar. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Evet. Yepyeni bir son durum. Biraz geç açtım bugün. Baksana otlanıyorlar yani. Şu iki takım iki. Bir bu sarı iri erkekle limoni dişisi yumurtaya kovalıyor. Ispanakları nasıl yiyorlar bak. Bir de şunlar. Abi bu sezon iyi yavru vermelerini bekliyorum artık yani bir zahmet. Karışımı da yaptık. Bol bol vitamin de verdik. Şunla sanki şu pal pal gibi olan bu erkekle, bu çok uçan erkekle şu mavi dişi eş oldu galiba ya. Bak gitti onu ötüyor. Ya bu limoni erkek de sustu ya. Nerede o? Böyle çatırdamaları iyi en azından. Yabanilerden korkuyorlar. Hadi dadanmayın. Zıt, zıt. Yani ya gölge de öyle bir düşüyor ki. Zıt. Hadi. Zıt, zıt, zıt. Bak ya bu yavru da göz nezlesi düzeldi. O da uçkun olacak galiba belli. Kanatlarını sert çırpmaya başladı. Yani kuşlar bile hissediyor güneşi sırtına yiyince gümbür gümbür oluyorlar. Ha, şunlar yumurtladı. Ya ulan yabaniler ulan. Zıt zıt zıt.
Kovdum ya, neyse ki. Gel gel gel. Durum şekil bu. Buralarda. Baskacı Osman Efendi. Yani bu sezon iyi yavru bekliyorum. Ya bu erkek mi çıktı acaba, ondan bıraktı karga bunu. Anlamıyorum ki abi ya. Gitti öteki dişiye yazıldı. Ha şu yeni getirdiğim takım işte, çok uçan takım var ya. Onlar yumurtladı. İkinci yumurtalarını da yaptılar. İyi abi iyi. Zamanlama iyi. O yavruları büyütebilirler. Bunlar zaten semt kuşu. Yani. Ya şu açık erkekle küllü erkek var ya. Onunla şu çikolata dişiyi eş yapmaya çalışıyorum. Olmuyor abi. Erkek de gümbür gümbür olmuyorlar eş. Susamış bak, gitti oradan birikmiş kar suyunu içti yemlikten. Yani yemliklerimi de hemen bir bakıma almam lazım. Her an her şey olabilir yani. Her an her şey olabilir. Yani bu kremlerim de uçuyor ya. Uçtular. Krem dişiyle krem erkek. Ya şu kırmızı dişte bir gariplik var abi. Dün toktu. Demek çok yemiş. Toktu yani. Bir de böyle ayağı topallıyor gibi falan gördüm. Ya eş değiştireyim diyorum. Baksana yumurtaya kovalıyor abi. O limonu dişiyle şu limonu erkeği vurayım diyorum ama o zor iş ya. Baskalar çok zor unutuyor eşlerini. Bu limonu erkek dişisi şu, krem şu. Öyle kala kaldılar yani. Onlardan da bak bir senedir büyütemediler yavruları falan filan. Şanssızlık üstüne şanssızlık. Dur bakalım ne olacak. Hadi hoşça kalın. <clears throat> Zoba keyfi. Vallahi yakılabilecek her şeyi yakıyoruz burada. Geri dönüşüm. Isı olarak, enerji olarak. Yani falanı filanı, çöpü möpü, kağıdı, kuyudu. Bak buraya basınçlı geliyor su. Bura basınç düşürücülü değil. Bir suluk krizi yaşıyorum sevgili dostlar. Onu da paylaşayım dedim, kayıtlara geçsin. Böyle açık bırakıyorsun bir ufak. Donma yapmıyor ama bu su yüksek basınçlı. Ama benim şeyim suluklara giden basınç düşürücü olduğu için buz tutuyor abi. Basınç olmadığı için donuyor. Uzun süre kalıyor. Ben bir daha bir kat daha şey yaptım böyle üstüne bak. İkinci kat. Makarna köpük yaptım. Vallahi ne bileyim anlamadım ki ya. Bu musluk da kaçırmaya başlamış. Bu musluğa da basınçlı geliyor su. Yani şuradan gelen su basınçlı. Yani dur bakalım. Yine açtım kuşları abi.
Kuşlar mutlu. İyi. Karışımı da aldılar. Bak otlanıyorlar. Şu gözleri hasta olanların ya camları açtım artık. Hani o korkunç soğuklar gitti. Lan şunların yumurtası var. Gitti yattı mı? O yok, yatmadı bak. Gitti orada onlara ötüyor ya. İki tane yumurtalar var gerçi daha. Bak yine gözü sulanıyor onun, biliyor musun? Bak şeyi ayırdım, kargayı buraya. Avuk çekiyor buradan namussuz. Lan oğlum o erkek erkek lan erkek. Şşt, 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 şşt. Hemen de yapışıyorlar ya. İyi bakalım, dur bakalım. Yani durumlar böyle, ot yiyorlar, ıspanak yiyorlar buradan. Ispanakları didiklediler. İyi oldu bu ya. Şeyi de kümesi de temizliyorum. Bahar temizliği yapıyorum. Baksana şuraya ne biçim gübre yaydım. Kova kova çıkarıyorum abi. Yerleri kazıyorum artık o yerlerdeki katmanları. İşimiz bitti bak. Ya bu da makine teknisyenliğinden. Şu kenarını şöyle taşla şey yaptım ki bu sivri kenarla yuvalıkların içindeki boku alamıyordum. Bununla alıyorum kaşık hesabı. Akıl abi bu, akıl, teknik, teknik. Biraz övüneyim amına koyayım. <laughs> Bir bok yaptığımız yok makine teknisyenliğine dair diplomamız var. Bari burada havasını atalım. Böyle işte kardeşler, durum böyle. Her şeye zam geldi. İyi oluyor ya, çok seviniyorum. Zam gelsin ya, berekettir zam ya. Zam berekettir ya. Muhteşem ya. Her millet hak edildiği şekilde yönetiliyor işte. Bu işler böyledir yani. Bu işler böyledir. Yani. İyi oluyor, çok güzel ya. Muhteşem yani. Çok güzel. Durum şekil bu. Hadi hoşça kalın.